Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'deki yeni güncellemeyi sizlere göstereceğim. Öncelikle kapak fotoğrafı gördüğünüz gibi böyle. Ben gayet güzel bir güncelleme. Bu arada yer çekimi güncellenmesi. Şöyle evet. Evet arkadaşlar bir şey... Ya. Bu reklamı da hiç sevmiyorum ha. Evet arkadaşlar ben tuttuğum için takım. Evet arkadaşlar şurada önünüzde bir tane böyle şey çıkacak, yani hangi takımı tutacaksınız ve siz onu tutacaksınız. Ve ben mesela Flamie takımını tutmak istedim ve bunu. Ve şimdi sizlerle birazcık dünyayı gezelim arkadaşlar. Böyle dünyamız var. Böyle burada kupalar falan var. Kaçıncı, üçüncü olmuş, kaçıncı, dördüncü olmuş falan filan. Sonra ay arkadaşlar <laughs> pet takısına aldım şimdi. Heh. Şimdi arkadaşlar pardon. Bu arada yeni bir ev gelmiş. Şöyle arkadaşlar içine girelim bakalım eve. Aa, böyle bir tane ev. Çocuk. Of of bayağı güzel arkadaşlar. Bayağı güzel, bence almalısınız. Bir param yok olduğu için alamıyorum. Arkadaşlar böyle burada bir tane şey var. Ay bir tane şey var böyle. Bir yer var ama anlamadım. Girmek istemiyorum çok. Böyle bir tane güncelleme gelmiş ve burası da deniz kenarı. Niye Wolves'lu? Wolves takımını çok da sevmeyen biriyim. Böyle bir alan var arkadaşlar. Benim takımın alanı. Şöyle. Bir tane alan. Gayet güzel, tatlı bir alan olmuş bence. Yani öbür takımda olanları da göstereyim tabii ki de. Ona da yani şey olsun belki. Bir de tabii Wolf takımını çok da sevmiyorum ama yani o kadar da değil. Yani abartı değil. Burası da arkadaşlar Leaf takımı. Burası da ben beğendim burada bayağı. Çok güzel olmuş. Yani bir yeşil rengi severim. Gayet güzel olmuş böyle. Şimdi World takımın yerine gidelim. Hı. Gidiyoruz. Neresiydi ya? Ay ben kırmızı takıma gidiyorum yanlışlıkla. Kör olmuşum sandım. Ay şimdi. Yeşil neresiydi bu? Ha tamam. Hızlıca gideceğim.
Geldim arkadaşlar. Mavi de güzel olmuş, mavi renk. Böyle arkadaşlar. Bence gayet güzel. Güzel ya. Tatlı bence. Böyle arkadaşlar. Tamam, burada Daisy de falan da mavi. Böyle arkadaşlar dünyamız. Ve burada kostümler falan var. Üzerine pek az gezelim. Şöyle arkadaşlar, böyle bir tane dünya var. Burada yarış alanı var. İsterseniz bir kere sizin için yarışayım ben. Yanlış yerden gelmişiz arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle şöyle gidelim. Bu arada kapak fotoğrafı ve videomu izlemeyi unutmayın. Gördüğünüz sizin için. Evet, tam burası yeri işte arkadaşlar. Koş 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 koş. Bir dakika, geldim. Şimdi başlıyoruz. Sizin için burada. Burada arkadaşlar, sizi çok seviyorum ben. Sizin için de yarışacağım. Başlayalım. Evet, başladık. Belki kötü oynayan biriyim ama. Yani. Bilmiyorum kazanırım. Ay. Gördüm. Şöyle yapalım. Merak etmeyin, çok da güzel oynayan bir değilim. Yani gerçekten çok da güzel, yani başarılı oyunun bu şey yapan gibi şey değilim. Şöyle gidelim gidelim. Gidiyoruz hemen. Uçuyoruz arkadaşlar, bug oldu. Şöyle. Ay. <laughs> Ne yaptım ben? Ne yapacağım? Ay, hile mi yapsam? <laughs> Hile yapacağım şimdi. Ay, arkadaşlar gezemedik ya. Çok kötü bir şekilde düştüm. Aa, bitti. <laughs> Arkadaşlar, çok kötü hile yaptık. Siz de böyle hileler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere paketleri gösterelim, yani alışveriş yerlerini. Böyle bir tane şeyler gelmiş arkadaşlar. Petler.
Kırmızı takım. Mavi takımın. Ve arkadaşlar şimdi sizlere o kostümleri göstereceğim. Evet arkadaşlar burada. Şimdi öncelikle ben kırmızı takımdaki göstermek istiyorum. Bir dakika. Kırmızı takımınki erkeği böyle arkadaşlar. Yazayım. Erkek. Bu da kız arkadaşlar. Kız. Tamam. Tamam. Şimdi bu da yeşil takımın arkadaşlar. Şöyle yapabilirsem. Yeşil takımın bu da yeşil takımın erkek versiyonu. Ve kız da bulayım hemen. Kızı yok. Kör müyüm yoksa ben? Lan kızı yok. Arkadaşlar. Anlamadım ben. Ne yeşil öyle işte arkadaşlar. Aşağı gidelim, bir yer yok işte. Öf. Sinirlendim ya. Niye bundan kırmızı yenmiyor? Kırmızı yanacak. Kırmızı. Kırmızı. Aa, bundan olmuş. Evet arkadaşlar dünyamız böyle. Ay. Böyle bir tane XD gelmiş. İyi okuyabiliyorsun. Çok da İngilizcem iyi değil olmadığı için XD gelmiş. Bu da ilk ödül veriyor burada arkadaşlar, bedava. Şöyle burada böyle isterseniz <laughs> bedava giyebilirsiniz, deneyeyim. Ben sizin için şunu deneyeyim arkadaşlar. Ben reklam izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar izledim ve geldim. Çok güzel bir şey. Ben yukarıda uçmak istiyorum bir kere.
De hızlı yürüyen bir şey. Şöyle ta şurada uçmak istiyorum. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar burası. Bir dakika. Böyle arkadaşlar. Çok da yukarı. Ah. O sırada of, çıktım. Ya arkadaşlar. Şimdi burada uçacağım. Ve bir tane arkadaşlar şey. Bu kadar da arkadaşlar. Dünyamızı gördüğünüz gibi böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.